Sen Brawl Stars'ta Brawl Stars'ta ne işte, Brawl Stars oynuyoruz. sekiz saat var. Saat kaç? on iki. sekiz <laughs> saat var. Saat kaç? on iki. Savaşçılara bakalım. sekiz bitti. Yükselteyim. dokuz yaptım. Money bitti arkadaşlar. Money. Money bitti. İlk savaşçı Ender. Neyse sekiz bit oynayacağım. sekiz bit, sekiz bit, sekiz bit, sekiz bit. sekiz bit, sekiz bit. Evet arkadaşlar, hemen şuradan gidiyoruz. Çiu. Arkadaşlar sırada hangi oyun gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Eyvah, oyun dondu. Yandım. Nakavatta tek kişi kalırsanız arkadaşlar böyle ölürsünüz işte. Labro, labro. Öyle, öyle atma oraya. Lütfen aldım, aldık. Yuppi, kazandık böyle. Kesin burayı kaybedeceğiz. Keşke benim de Edgar'ım olsa. Oha. iki versus bir. En iyi ben oynadım bu arada. En iyi ben oynadım. Ve Süper Ender. Hadi karakter. Neyse. Arkadaşlar şey yaşayanlar var mı? Ama şurası şurası arkadaşlar doksan dokuz. Şöyle sekiz yüz doksan dokuz yaşayanlar var mı? Yaşayanlar varsa yorumlara gelsin. Ben yaşadım yazsın. Ben bir kere yaşadım. O Crow var bizde, iyi. Şöyle. Ya bul ya.
Aa, saklı pusmuş. Eve, eve. Hadi eve git eve. Görmedik sanma. Vallahi. Aa, ben aldım. Sen almadın. Arkadaşlar bakın şimdi ne yapıyoruz. Ta Toplu katliam yapıyoruz arkadaşlar bugün. Yürü git. Ya yürü git. Eve geldi. Eve gelme kanka. Daha ev saati değil. Ama eve gitti şimdi ya kanka. Ne yapacağım ben şimdi? Tek neyse. Ve yuppi dokuz yüz kupa olduk arkadaşlar. Yuhu. Tut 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 burası değil. Neden bizi? Evet arkadaşlar, ben devam ediyoruz. Hadi hadi ya, hadi Brawl Stars. Hayır ya. Çok sonradan bıraktım. Evet. bir ve bir sekiz bit V S sekiz bit V S açıyoruz arkadaşlar. Ama ben ondan daha iyiyim. <laughs> Kimse beni alamaz. Arkadaşlar uçuyorum. Gel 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 gel. Uzaya. Yes. Hep knockout mı gideceğiz ya? Bir tek hesaplaşmaya gidelim değil mi arkadaşlar? Tek knockout var. Şöyle. Ya da arkadaşlar sizinle kupalı kaçış girdi. Kupalı kaçış.
Bayağı kupa toplayıp kaçmamız lazım arkadaşlar. Bilmeyenler için. Ben beş yüz kupa kasıp kaçarım. Tamam. Onu alırsam. İnanılmaz olur onu alırsam arkadaşlar. Yes, aldım arkadaşlar. Artık üç tane kupa var. dört kupa var artık. Şuradaki iki sağlığı. Güzel. Hayır. Kaçamadım mı? Ha, kaçtım. Güzel. Kaçamadım mı diyorum ben de. Kaçmışım, çok güzel güzel kaçmışım. Korktum ya, kaçamadım mı dedim. De. Çünkü şöyle yere hiç bekliyordu ya arkadaşlar. Robo sıfır. Arkadaşlar bot var, robo var. Robobot, robobot, robobot. Çok güzel, şu da aldı. Evet arkadaşlar iki kupamız var şu anda. Sağ ol kanka. Kanka sağ ol. Mimo alırsam aldım. Kaçma vakti geldi de kaçacağım. Eyvah. Uzaklaş, uzak dur. Kaçma vakti. Kaçayım be. Yoksa şu robo sıfır alıp. Eyvah eyvah eyvah. Arkadaşlar canımı yenilip kaçacağım. O şu Dynamite alıp kaçacağım. Alayım şunu. Hayır, ben de kaçacağım. Hayır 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 hayır. Aldım. Aldım. Yedi. <laughs> Çok güzel. Yedi tane de ayrıldık arkadaşlar buradan. Çok güzel oldu. Sondaki Dynamite almamız arkadaşlar. Abone like atmayı unutmayın. Ve şimdi biraz daha devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu sefer işimi çok riske atmayacağım. Sıfır kupa alacağım, almalıyım. Sıfır kupa, ha, sıfır kupa verecek şu anda. Eksi yemem. Arkadaşlar şu an işimi çok riske atmak istemiyorum.
Arkadaşlar. Şu anda. Çünkü işimi riske atamam. Üç yük toplayıp kaçacağım valla. Riske atmak istemiyorum kendime. Şöyle şöyle. Hayır. Hayır. Altı yüküm de gitti. on üç yük var adamla. Ya eksi iki yedim ya. Eksi iki yedim ya. Aç ya. Karakter alabiliyor muyum? Kostüm alacağım ben sekiz bit alabiliyorsam. Bine. Bine şu sekiz bite kostümü alacağım. Dükkandan da bakayım belki. Kostümler. Çok pahalı. Hmm, kim alabilirim ya da? Güzel sevdiğim birini alayım. Yok, kar çok pahalı. Cennetin kar. Bununkiler de çok pahalı ve güzel yok. sekiz bit o zaman bunu alacağım. Bir yirmi dokuz şey var mı? otuz var. Onu ben şimdi alacağım arkadaşlar ya da. Al. Ya da yedi elması tamamlasaydım keşke. Neyse. Hı hı. Evet, arkadaşlar devam ediyoruz. Arkadaşlar bin kupa yapayım, videoyu bit öyle bitireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şu andaki hedefim üç kupa alıp kaçmak istiyorum arkadaşlar. Ne çünkü arkadaşlar Şedi, Şedi sen buna vur. Sağ ol Şedi, sağ ol, sağ ol, sağ ol. Ray, sağ ol. Aferin bana. Aferin bana. üç savaşçı daha öldüğünde açabileceğiz.
Gizli de aldım. Karlı da alayım. Evet. Güzel. dört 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 dört. Açılsın kaçacağım. Açılsın kaçacağım. Brawl Talk almayı deneyeyim mi arkadaşlar? Açıldı, kaçacağım. Kaçacağım arkadaşlar ya, başka yapacağım bir şey yok. Ya şu anda kaçmam, kaçmam lazım. Bir tek kaçabilirim. O dışında bir şey yapamam arkadaşlar. Kaçtım. Güzel oldu. Çok güzel oldu hem de. Kaçtım. Orada ölebilirdim. dört kupayı da kay kaybetme riskim vardı arkadaşlar. O yüzden hiç riske atmadan direkt kaçacağım. Kaçtım. Kapalı kaçış değil. Ya da bir el kapalı kaçış atarım arkadaşlar. Sonra tek hesaplaşma atarım. Teo. Teo var. Gelme. Güzel, sıfır kupayı da ayrılabiliriz buradan. Eksi yere ayrılabilirdik. beş oyuncu kaldığında kaçabiliyoruz arkadaşlar. dört on sekiz sutuyu alırsam çok iyi olur benim için. Arkadaşlar. Orada bana geliyor. Aldım. Kaçabilirim. Kaçmayacağım ama. Eyvah, burası savaş alanı. Gerçekten burası savaş alanı. Şöyle. Güzel. Onun iki, iki. Benim yüküm yok onda. Hayır. İkimiz de aldık. Kim kazandı? İkimiz de birbirimizi aldık ya. Tek hesaplaşma atıyoruz arkadaşlar. Ben onu olmazsın arkadaşlar. Okey, neyse. Yedi. Tek hesaplaşmada bence yeneriz herkesi. Evet, çok güzel. Dört. Hadi şu anda Max'e dalayım şöyle.
Bita. Nita olması gerekmiyor mu kanka? Bita. Hı. Arkadaşlar kaç yükü oldu? on yükü var arkadaşlar şu anda. Hatta on iki. Sonra arkadaşlar çıkalım. Anam gazı öldü bana ölmek yerine. on üç yükü olmuştu yani. Korktu galiba. Aa, oyuncu rozeti var artık. Arkadaşlar hadi görüşürüz.